Arkadaşlar kağıttan uçak yaptım ben. Bazıları bunu sen yeşil kağıttan yaptın, kimi kandırıyorsun der. Ama yakından göstereyim. Şurada beyazlık var. Bakın şurada da mavilik var. Yani ben boya
Biliyorum, akrilik boyayla boyadın. Göster bak, içini de göster.
nasıl?
Bak içini göster bak.
Yapıştı bu.
İçinde bak pembelikler de var boya. Akrilik boyayla yaptığını biliyorum oğlum. Ama çok kalın ve ağır bir uçak olmuş. 79 liralık akrilik boyayı içine boca ettin. Çok güzel bir başarılı.
Tamamını değil.
Çok başarılı bir çalışmaydı. Tebrik ediyorum.
Hiçbirini bitirmedim.
Tebrik ediyorum. Bence bundan sen filo kur. Filo demek 12 tane falan herhalde. Hadi bakalım yayınlayalım şunu. Uçur da göreyim.
Ya kaçarsa?
Çok uzun. 60 metrekarelik yer, bir saniye. Hadi.
Eğer uçurursam arkadaşlarımız göremez, o ne olacak?
İkinci videoda da paylaşırız. Şimdi bekle. Kapatıyorum.